Merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da en kolay şekilde intro yapımını öğreteceğim. En başta Flixper sitesine giriyoruz. Ondan sonra bir saniye, sitemiz açılırsa, hadi bir defa geri gelelim. Evet arkadaşlar, sitemiz açıldı. Bu siteye üye olmayanlar öncelikle register yazısına tıklayarak üye oluyor. Oradaki formu bitirdikten sonra yukarıda olan Open Templates yerine tıklıyoruz. Buradan Free Templates'a tıklıyoruz. Buradan istediğiniz bir tane introyu seçiyoruz arkadaşlar. Ben genelde Kane introsunu seviyorum. Buradan Customize'ye tıklıyoruz. Buradan kullanım şartlarını kabul ediyorum. Browser. Buradan bir tane fotoğraf gerekiyor arkadaşlar bize. Ben bu fotoğrafı internetten araştırarak buldum. Next'e tıklıyoruz. Biraz hızlı anlatıyorum, kusura bakmayın. İşlerim var. Introda yazması istediğiniz şeyi yazıyorsunuz. Hakan Madenci. Burada en son çıkacak şeye şöyle büyük yazalım. Abone olmayı unutmayın diye. Unutmayın. Evet. Buradan bir tane renk seçiyoruz arkadaşlar. Ben genelde yeşili seviyorum. Buradan Sub'ye tıklıyoruz. Yes'e tıklıyoruz. Buradan bir dediği birinci diyor. My accounts falan diyor. Buradan bir defa çarpıya tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan My Account'a tıklıyoruz. Burada olan upload'un dolmasını bekliyoruz. O dolana kadar ben size yapmış olduğum şeyi göstereyim. Önceden yapmış olduğum şeyi göstereyim. Hatta diğeriyle aynı herhalde. Neyse. Onu göstermeye gerek yok. Birazcık bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz yüklendi 3 dakika içinde. Ya da 3 dakika bile değil, 10 saniye içinde falan yüklendi. Bunu hemen izleyelim. İzliyoruz. Bakalım nasıl olmuş. Hakan Madenci. Burada çarpıyor. Resmi oluşmaya başlıyor. Görmüş olduğunuz gibi resmi oluştu. Altta da abone olmayı unutmayın yazısı var arkadaşlar. Birazcık bekliyoruz. Buradan çarpıya basıyoruz. Bunun bilgisayarınıza inmesi için buradan download'a tıklıyoruz. Ben tıkladım. Direkt indi. Yani şu şekilde iniyor. Download'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu inmeye başlıyor ama ben indirmeyeceğim. Bu kadar arkadaşlar. Ben bir sonraki videoda YouTube'a introyu nasıl koymanız gerektiğini öğreteceğim. İki yöntemini de öğreteceğim. Onun için kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı da hiç zaman unutmuyoruz. Görüşürüz.